Beni göster. Merhaba arkadaşlar. Şimdi yıllık olarak budama yapıldığında dalın ne hale geldiğini göstereceğim. Şu fındıkları görüyorsunuz. Bu senenin ürünleri. Fevkalade güzel, kaliteli ürünlerimiz var. Dalında gelecek yıl ürün verecek kapasitesi şurada görüyorsunuz. Şu püsküllü olan yerleri, şu yaprak koltuklarındaki doğumlar. Gelecek yıl bu püsküller ve şu doğumlar bu dalın verime yattığını gösteriyor. Dalımız düzenli olarak, az geriden çek. Düzenli olarak kesim yapıldığında olağanüstü taşlanma oluyor. Genişleme oluyor. Bu şekilde genişleyen dalımızın ürün kapasitesi artıyor. Her yıl kart diye kesip yok ettiğimiz dalları aslında bu şekilde tekniğine uygun bir şekilde keserek bu halde şu, şu, şu taçı oluşturup verime yatırma olanağımız var. Bunu yapmak için teknik bilgi ve çalışma gerekiyor. Kesmek gerekiyor. İç budama, uç budaması düzenli olarak yapıldığında dalımız bu hale geliyor. Gelecek sene bu dalımızda üç kilo fındık var. En az üç kilo. Kapatabilirsin.